Geçtiğimiz yıl yapımını tamamladığımız Sümerpark 500 kW güneş enerji santralini yaklaşık 11 aydır, bir yıla yakın süredir enerji üretimini yapmış bulunuyoruz. Ve bir yıldır 800 megawata yakın bir üretimimiz söz konusu güneş enerji santralimizle. İlerleyen zamanlarda yeni çalışmalarımız yapılacak. Bu çalışmaların daha kapsamlı, daha planlı gerçekleşmesi için Büyükşehir Belediyesi bünyesinde Yenilenebilir Enerji ve Ekoloji birimi oluşturuldu. Bu birimle birlikte çalışmalarımız sadece güneşle sınırlı kalmayacak. Farklı alanlarda da yine yenilenebilir enerji santrallerimiz yapıma başlayacak. Bunlar arasında biyogaz santralleri, jeotermal enerji santralleri, rüzgar santralleri de yer alıyor. Şehirler arası otobüs terminali sahası, otopark sahalarına kurulacak bir güneş enerji santrali yapmayı planlıyoruz. Biyogaz santralleriyle ilgili de çalışmalarımız sürüyor. Eski mevcut çöp sahası, çöp atık sahası içerisinde birikmiş olan gazların biyogaz santrali aracılığıyla elektrik enerjisine dönüştürülmesi için bir fizibilite çalışması yapıyoruz. Jeotermal enerji ile ilgili de çalışmalarımız var. Bilindiği üzere Diyarbakır Çermik ilçesinde yüksek bir jeotermal enerji potansiyeli söz konusu. Bu yıl içerisinde bu fizibilite çalışmalarını tamamladığımız zaman önümüzdeki yıl eğer enerji üretimi için verimli bir potansiyel bulursak bunu jeotermal enerji santraline dönüştüreceğiz. Şayet enerji üretimi için mevcut potansiyel söz konusu olmazsa da Bu sahaları, bu jeotermal enerjiyi şehrin ısıtması için kullanmayı planlıyoruz. Ergani ve Hani bölgelerinde rüzgar potansiyeli oldukça yüksek Diyarbakır içerisinde. Bu bölgelere yönelik yine rüzgar ölçüm santralleri kurup eğer yeterli potansiyeli elde edebilirsek rüzgar santrallerini de devreye almayı planlıyoruz.